Bilime dair her şey. Science.
İngiltere'de yapılan yeni bir araştırmaya göre depresyon anında beyin hücrelerinin form değiştirdiği tespit edildi. Londra Maudsley Hastanesi'nde kaydedilen proje, klinik depresyon vakalarında ön lobun bazı hücrelerinin büzüştüğünü ortaya koyuyor. Bu yeni keşif depresyonun aslında psikolojik sorunlarla ortaya çıkmadığını, beynin ön lobunda ortaya çıkan bir takım bozulmalar sonucu yaşanan bir hastalık olduğu hipotezini de destekliyor. Ancak bilim insanları son çalışmalarıyla tezleri değil gerçekleri esas alıyor ve ekliyorlar. Depresyon vakalarında beynin kortisol hormonunu salgıladığını ve ön tarafında beynin bazı hücrelerinde büzüşmeler gözlendiğini, midenin daha fazla asit, karaciğerin ise safra salgıladığını belirtiyorlar. Depresyon durumu geçtiğinde ise hormonal değişimlerin normal halini aldığı gözleniyor.
What we do know is that these changes are definitely there in people who are depressed.
Burada tespit ettiğimiz hastaların beyinlerinde hipokampüs alanında bazı değişimlerin gözlendiği ve bu alan halkın yüksek kesiminde hayatta en az bir kez bozulma yaşar.
What we have found is that there's an area called the hippocampus that seems to normalize uh, back to what people in the general population would have.
Ama depresyon sonrasında tüm değerler tıpkı eskisi gibi normalleşiyor.
So there's some evidence to suggest that when you recover from depression, at least some of these changes may go back to normal.
Keşfedilen beyindeki büzüşme depresyonun M R çekimiyle de görüntülenebileceğini müjdeliyor. Durum özellikle konuşmaktan kaçınan ve adli tıp raporuna gerek duyulan vakalarda hayat kurtarıcı olabilir. Elbette tedavinin ne şekilde cevap verdiğini anlamak açısından da M R çekimi büyük ivme sağlayacak.
Once we know where these, uh, where these happen, perhaps what causes them, then we can look at new ways of perhaps treating the illness, uh, designing new medication for treating the illness.
Depresyonun nerede başladığını bildiğimiz sürece iyileştirici terapilere rahatlıkla başvurabileceğiz ve bu konuda yeni tedavi yöntemlerini rahatlıkla geliştireceğiz. Evet, depresyonun başlama noktası önemli. Sonrasında ise bizi huzurlu bir hayat bekliyor.